Osmanlıca belge okumalarında yeni bir belgeye geçiyoruz. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda okuyacağımız bu belgenin türü arkadaşlar yazı olarak rika hattıyla yazılmış. Aslında oldukça basit bir metin. Efendim konumuz bir cinayet, bir öldürme neticesinde bu fiili işleyen bir kişinin aynıyla muamele görmesi, tabi bununla birlikte o kişinin hem ehl-i fesattan olması, yani sürekli ifsad eden birinin olması ve bunu adeta meslek edinmesi, bununla beraber halka da zarar vermesinden dolayı o kişinin idamını konu almış. Hemen başlayalım. Evet, şevketlü, kerametlü, mehabetlü, kudretlü, veliyi nimetim, veliyi nimetim, efendim. Heceleyerek okuyorum. İnşallah sizler de rahatlıkla takip edebiliyorsunuzdur. Devam edelim. Üsküdar, evet, Üsküdar muzafatından, yani Üsküdar'a bağlı olan bir yer, bağlanmış olan bir yer neresiymiş? Taş Köprü. Evet, Taş Köprü biraz farklı bir şekilde yazılmış. Köprü bu şekilde imla edilmiyor ama burası Taş Köprü arkadaşlar. Taş Köprü nahiyesinde vaki Bademce Karyesi, Bademce Karyesi ahalisinden, Bademce Karyesi ahalisinden Deli Mehmet Nam Kimesne, evet, Deli Mehmet Nam Kimesne yani kişi, Ekşioğlu, Ekşioğlu Nam Kimesne'nin, evet, Ekşioğlu Nam, Ekşioğlu Nam Kimesne'nin Çoban Kethüdası, evet, Çoban Kethüdası. Kethüda zenginlerin işlerini görmekle sorumlu kişiler arkadaşlar. Burada da çobanlığını yapan, kimin çobanlığını yapıyormuş? Ekşioğlu adında birinin çobanlığını yapıyormuş. Kim? Nikola Nam Zimmi'yi, yani gayrimüslim olan Nikola'yı ne yapmış? Leylen, yani Geceleyin tüfenk ile, evet, tüfenk ile darp yani vurarak ve katl eylediğini. Evet, ne yapmış Deli Mehmet? Nikola'yı gece vakti tüfekle vurmuş, daha sonra katletmiş. Evet, katleylediğini ve katl eylediğini mahallinde yani yerinde, huzuru şerde, huzuru şerde yani şeriat mahkemelerinin huzurunda. Ne bu? O zamanlarda kadıların huzurunda. Badel itiraf. Evet, badel itiraf. Bad sonra, itiraf yani itiraf ettikten sonra diyor. Mezbur yani adı geçen, zikredilen ilam ile bildiri yani ifadesiyle diyelim. O manada bildirmek ile, ilam bildirmek demek, ile gelip Bostancıbaşı ağa kullarının meclisine. Evet, Bostancıbaşı Osmanlı'da arkadaşlar tabi bostan deyince aklımıza direktmen sebze meyve yetiştiriciliği geliyor. Fakat bu güvenlik amirliği günümüzde bu manaya gelebilecek kişi Bostancıbaşı güvenlikten sorumlu birim Osmanlı zamanında. Niye böyle bir isim vermişler? Tabi mutlaka bir hikayesi de vardır. Evet, Bostancıbaşı Ağa kullarının meclisine ilka olunmağla yani oraya bırakılmakla diyor. İlka olunmağla yani olunmakla merkum, merkum yani yine adı geçen, zikredilmiş, mezbur gibi, mezkür gibi aynı ifadelere, manalara gelebilecek bir kelime. Merkum Deli Mehmet. Sai bil fesad. Sai ismi fail bir kelime. Sai çalışmak, sai çalışan, uğraşan. Bil fesat, fesatla, bi ile manasında, ile eki. Yani fesat ile çalışan, sürekli fesatla uğraşan. Yani ne bu? Halkın rahatını, huzurunu bozan, dedikoduculuk yapan gibi özelliklere sahipmiş. Fesat yani. Fesatçı biriymiş. Ve muzuru ibad. Bununla beraber halka da zarar veriyormuş. Artık ne yapıyorsa kim? Deli Mehmet. Ne yapmış Deli Mehmet? Bir gayrimüslimi katletmiş. Bununla beraber bazı istenmeyen hasletlere de haizmiş.
Neymiş bunlar? Sai bil fesat ve muzur ibat olduğuna, geçtik aşağıya, binaen, olduğuna binaen, yani bu sebeplerden dolayı ibreten lil gayr, yani başkalarına ibret olsun diye, ibreten lil gayr, Üsküdar'da büyük iskele önünde salb ile, yani salb darağacı idam ile icrayı siyaset olunması hususunu, icrayı siyaset olunması hususunu, yani mevzusunu, yani bir karar alınmış, alınan karar ne? Deli Mehmet'in darağacına asılması. Peki hangi sebeplerden dolayı? Tek bir sebep yok arkadaşlar. Burada önemli sadece adam öldürmek değil, buna beraber hem ehli fesat, fesatçı biri bununla sürekli uğraşıyor. Bununla beraber halka da büyük zararlar veriyor. Yani şu var, tabi şeriatta kısas var. Kısas ne? Birini öldürdüğün vakit aynıyla muamele görürsün. Fakat her bir kişiyi öldüren direktmen aynıyla kısasa tabi tutulmuyor. Onun şartları var. Mesela öldürülen kişinin ailesi vazgeçebilir gibi şartlar var. Buradan ne anlıyoruz arkadaşlar? Yani bir kişinin idamına karar verilince tek bir şart geçerli değil. Birçok şartlar gerekiyormuş. Hem adam öldürmüş, bununla beraber ne olmuş? Ehli fesat ve halka zarar veren biriymiş. Yani sadece adam öldürdüğü için idam edilmemiş olduğunu anlayabiliriz. Evet, hususunu şurada okumuştuk. Bostancıbaşı Ağa kulları istizan itmeyin, merkumun bervecihi muharrer tertibi cezası, yani verilen kararın uygulanması hususunda emru ferman, şevketli, kerametli, mehabetli, kudretli, veli nimetim, efendim padişahım hazretlerinindir. Evet, Deli Mehmet bir kişiyi katletmiş. Bununla beraber saibil fesat ve muzur bir kul, halka zarar veren biri olduğundan dolayı idamına karar verilmiş. Tabi bu idamla İnsanların, mazlumların özellikle zulme uğramış olanların hakkını muhafaza etmek için, yoksa gözünün üzerinde kaşın var diye adamlar asılmamış ki Osmanlı şeriatla yönetiliyordu. Yani şeriat demek kafa kesmek, el kesmek diye değil ki zaten bu tip idam olayları çok kısa az idi arkadaşlar. Çok azdı. Hatta İstiklal mahkemelerinde binlerce kişi asıldı. Hatta belki daha ziyade resmi kaynaklarda mevcut. Osmanlı'da bu tür nedenlerden dolayı ki zaten adam cürüm işlemiş, birini öldürmüş, bununla beraber halka büyük zarar vermiş. Bunun mukabilinde gereği yapılmış. Kamu vicdanını rahatlatmak için tabii ve bununla beraber mazlumların hakkını da koruyabilmek için ve bu tür olayların önüne geçebilmek için bu tür caydırıcı unsurların olması gerekli diye düşünüyorum ki zaten şeriat demek Allah'ın kanunu, kuralı demek arkadaşlar. İnsanların düzeni için, nizamı için şart olan şeyler. Evet, burada emir ne demişti? Padişahım Hazretlerinindir demişti. Başta söylemedim neden? Belgede arkadaşlar burada padişahım diye bitmiş. Yukarıda padişahım diye bir kelimemiz olması gerekiyordu. Fakat elimize geçen bu belgede böyle bir kelime yok. Normalde bu tür belgelerde işte şevketli, kerametli, mehabetli, kudretli, veli nimetim efendim derken bir makama söylenir. Bu sultan olur. Yani vezir manasında sultan ya da padişah, sultanım, padişahım gibi ifade alır ve o makama hürmeten, onların bulunduğu yüksek makama hürmeten o kısım boş bırakılır, üste yazılır. Üste ya da en sol üst köşe ya da biraz daha şu bahsettiğim yere o rütbe yazılır. Padişahım ya da sultanım ibaresi yazılır. Eğer cümle devam edecekse ilk satır için söylüyorum, devam eder. Yoksa orada biter. Veli nimetim efendim. Şurada bir ok olur. Ok olmaz da yani hayalen söylüyorum. Hayal olarak şurada da padişahım yazması gerekirdi. Muhtemelen belgenin orijinalinde vardır. Fakat elimizde ki belgede yok. Ve arkadaşlar son olarak tabi emir padişahımındır denildi. Böyle bir faaliyet gerçekleştirilecek. Padişah bakalım ne demiş. Şurada yine belge eksik. Şurada yazıyor. Takrir mucibince, yani verilen karar gereğince, mucibince. Şurada sadece salp kelimesi gözüküyor, çıkmış. Yani salp oluna, muhtemelen oluna kelimesi devam gelecekti. Arşivlerle çok böyle hemhal olunca kullanılan ifadeler, klişe ifadeler var. Özellikle bu Hat-ı Hümayunlarda, buyuruldularda zikredilen ifadeler aynı. Cümlenin akışından ya da metni içerisinde padişahın ne tür karar verdiğine ya da vezirin ne tür not düştüğüne dair orada bilgileri rahatlıkla çıkartabiliyorsunuz. Evet, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bu dersimiz de böyleydi. Arkadaşlar, çevrenizde Osmanlıca ile alakadar arkadaşlarınızı lütfen kanalımıza yönlendirin. Onlar da derslerimizden istifade etsinler. Özellikle üniversitelerde ilgili bölümlerde tarih, edebiyat, ilahiyat fakülteleri, arşiv bölümlerinde okuyan varsa veya ilgi duyan arkadaşlara da kanalımızı, sayfamızı tavsiye edebilirsiniz. Ben teşekkür ediyorum. Başka bir derse Allah'ın izniyle yine görüşürüz. Selamünaleyküm.